Evet arkadaşlar, şu an için bitkilerimizi ektik. Şu an tam nasıl olacak biraz zaman gösterecek tabii nasıl olacağı. Tahminim yapmak istediğim şuralara biraz yeşillik verip sadece şurada kısımda e, yeşillik alıp şuradan şöyle bizim kayamızın altına doğru bir yeşillik elde etmek istedim. Çift taraflı. Ağaçlarımızın üstünü mosla kapladık. Şu an için bu aşamaya gelmiş bulunmaktayız. İlerleyen günlerde devamında ve balıkları koyduğumuz zamana göre partlayacağım. Ama büyük ihtimalle bu hazırlayış videosunu önden atıp diğer gelişmiş versiyonunu ilerleyen sürede yükleyeceğimi düşünüyorum. Kurulumunu yapmış olduğumuz akvaryum için içten filtrasyon sistemi de aynı zamanda tasarlamam gerekiyordu. Çünkü akvaryumu kurduğum gibi bir filtrasyona ihtiyacım vardı ve iyi bir filtrasyonla başlamak istedim. Sizlere bunu aşama aşama ve kademe kademe e, fotoğraflayarak göstermeye çalıştım.
Sonra babacığı getirdi. Bunun çok
Bu filtrasyonu düşünme amacım, tasarlama amacım hem ısıtıcım hem ultraviyole e, ışığım vardı ve bunların gözüken bir tarafta olmamasını istiyordum ve akvaryumda benim gözüme hitap etmemesi sağlayabilecek bir tasarım çıkartmam gerekiyordu ve bu sonuca vardım.